Biz bir önceki videolarda iki tane integral çarpanı örneği yapmıştık. Bu da aslında son video olacak. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle örnek diyelim. Bir tane şöyle bir diferansiyel denklemimiz olsun. X kare artı bir çarpı y üssü x artı üç x y eşittir altı x diferansiyel denkleminin, hatta yazalım, diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz densin bize. Genel çözümünü bulunuz. Hemen başlayalım. Bildiğimiz yöntemleri uygulayacağız. Bakıyorum ki aslında buradaki ifade y x artı, daha doğrusu y üssü x artı px y x eşittir qx lineer diferansiyel denklemine uyuyor mu uymuyor mu diye. Bakıyorum ki maalesef uymuyor. Çünkü burada bir tane katsayı var. Buna uymuyor. Bu yüzden bunu yana göndereceğiz. O zaman şöyle olmaz mı? Y üssü x artı üç x bölü x kare artı bir çarpı yx eşittir altı x bölü x kare artı bir. Evet, bu şekilde oldu. O zaman buradaki bizim px'imiz aslında üç x bölü x kare artı bir olur. Buradaki ifade bu şekilde yazılabilir. Otomatik olarak zaten şöyle bir durum yapacağız. Bunu integral çarpanıyla, daha doğrusu integral çarpanı halinde yazalım. üç dışarı çıkacak. X bölü x kare artı bir dx. Bu da aslında şöyle mu x'e eşittir diyelim. Bakıyorum ki aslında burada bizim bildiğimiz cinsten bir integral yok gibi gözüküyor. Şunu düşünelim. Şimdi bizim şu aşağıdaki x kare artı bire, yani daha doğrusu x kare artı birin türevi nedir? X kare artı birin türevi iki x değil midir? Şimdi yukarıda x var. Yani aslında türevinin yarısı. Bu sebepten ötürü aslında yukarıda türevinin yarısı olması sebebiyle bizim şuradaki integralimiz yarısı ya. Ben buraya aslında bir bölü iki eklersem değişmeyecektir. bir bölü ikiyi de dışarı alalım. C bölü iki olur. üç pardon C bölü iki diyorum. üç bölü iki olur. Yani o zaman da otomatik olarak yukarıda şu şekilde olmaz mı? Ln x kare artı bir olur. Zaten bunu hepimiz biliyoruz. Bakın lafta uygulamadım. Sadece mantık uyguladım. Böyle aslında nasıl desem lafta veya değişken değiştirmenin mantığını uyguladım. Şimdi bu zaten üst olarak geçebilir. Bunu böyle de yazabilirsiniz. Buradaki şu komütasyonu yapacağız.
X kare artı bir üzeri üç bölü iki. Bu eşittir mu x. Evet. Şimdi bir de şöyle yapalım. Biz burada çözümü uyguluyoruz ya. Buradaki aslında diferansiyel denklemin, buradaki diferansiyel denklemimizin bizim bir tane eğim alanı olacaktır değil mi? Şöyle alalım. Bakalım yapıştırabilecek miyim? Aa, evet geldi. Bu bizim aslında eğim alanımız. Daha doğrusu çözüm eğrileri ve alanları. Şimdi şu şöyle bir dursun. Şöyle de şunu bir alalım. Bu bizim aslında eğim alanımız ama diferansiyel denklem için çözüm eğrileri ve çözüm alanları. Çözüm için değil, diferansiyel denklemimizin çözümü için değil. Şimdi hemen şöyle devam ediyorum. Bizim buradaki ifademiz ana metottan dolayı şu şekilde çarpıldığında onların integralini alarak bulabiliyorduk. Şurası şu şekilde olacak. Gx. İntegral içerisinde bizim şuradaki qx ile in, buradaki integral çarpanının çarpımı. Zaten altı x var. Bu şuraya gelecek. Şurası x çarpı e, x e, nasıl desem x kare bölü iki. Ha bir de pardon şu var, özür dilerim. X kare bölü iki diyorum, biraz heyecanlandım. Çarpılınca şuradakiler de değişiyor. Bunun üstü bir. Bunun üstü üç bölü iki. üç bölü iki eksi bir. üç bölü iki eksi iki bölü ikiden bir bölü iki olur. Bu sebepten ötürü şurası şu şekilde yazılacak. X kare artı bir üzeri bir bölü iki. Yani şöyle başka bir deyişle de aslında kökle alalım. Daha şey olsun. X kare artı birin kökü dx. Mecbur burada laptu veya işte şey uygulayacağım. Değişken değiştirme. Burada da aslında çok da zor olmayacak. Bakın şuradaki içeriğe aslında içeriye u diyorum. U'muz nedir? X kare artı bir. Türevi nedir? Diferansiyeli nedir? Du iki x dx. Aslında bizim dx'imiz neye eşitmiş? Du bölü iki x'e. Şöyle bir alalım. Du bölü iki x'e eşitmiş. O zaman ben şunu yazmaz mıyım? Aslında buradaki ifadeyi şuradan devam edelim. altı çarpı x kök içerisinde u sonra da du bölü iki x. X'ler sadeleşir. iki de dışarıya gider. altı bölü iki üçtür. üç çarpı kök u du oldu bakın. Aslında oldukça basit bir integrasyona çevirdim. Bunun üstü bir bölü ikidir. Üstünü bir arttırdık. bir bölü iki artı birden aslında iki bölü iki olur. üç bölü iki olur üstü bunun. Bu şekilde yazarız. Bölü yeni üs. üç bölü ikiye bölüyorum. Burası iki çarpı üç olur. Şunu e, rasyonel sayılarda bölmeden. üçler sadeleşir iki gelir. iki çarpı x kare artı birin üç bölü ikinci kuvveti. Tabii bir tane de artı c'miz var. Burası bizim aslında çözümümüzün bir örneği. Sonra bizim e, sağımızdaki olay neydi? Buydu değil mi? O zaman ben bunu e, attığımda Bizim yx'imiz eşittir. Böldük. Şurayı da üç bölü iki. iki artı c çarpı x kare. Biraz daha aşağı alalım mı diyecektim. Şöyle almaya çalışalım. Bir dakika. Şurayı bir sileyim. Sığmayacak çünkü. Şuraya alalım. Yx eşittir. Böldük hepsini. iki artı c çarpı x kare artı bir üzeri eksi üç bölü iki. Evet, aslında buradaki ifadenin grafiğini bir çıkaralım. Bakalım hangisi olacaktır? Şurası şu şekilde. Evet, hayır pardon, bu burası değil. Şurası olacak. Heh, şimdi geldi. Biraz daha şöyle alalım. Evet, burası bizim grafiğimiz. Grafiksel yorumumuz. Şöyle biraz daha kenara alalım. Bakın C eksi on ile artı on arasında salınım yapıyor. Orasını ayarlamadım. Desmos'dan yapıyorum. Şuradaki yukarıdaki ifade oldukça benziyor. Aslında yukarıdaki ifade sonsuz tane özel çözüm olabileceği için elbette bunların hepsinin birleştirilmiş hali. Bakın şuradaki ifade şuradaki ifadelerle şuradakileri, şuradakilerle buradakilerin aslında arasında bir salınım yapıyor. Bunu biz sezebiliyoruz. Bakalım. Evet, gerçekten de öyle bakın salınım yapıyor. Eksi on ile artı on arasında. Tabii şurada yukarıdakilerle bakıyorum ki altı ile eksi iki arasında yapacağını farz edersek de şurasını aslında bizim eksi iki, umarım yanlış okumamışımdır. Şurası da altı yaparsak yine uyguladığımızda ona benzer bir şey yapıyor. Çünkü bakın burası eksi ikiye denk geliyor. Şurası sıfır alınmış. Şurası da altıya denk geliyor. Bizim diferansiyel denklemimizin otomatik bir çözümü oluyor. Yani de, deseydik ki, deseydik ki eksi altındaydı. Aslında aynı e, şeyler olacağından buna benzer, biraz öncekine benzer bir şey hareket elde edecektik. Çünkü sıfır bak, fark ettiyseniz tam aşağıda değil. Neyse, önemli olan hangi değerler arasında salınım yaptığı değil. Hareketinin genel olarak yorumlanması. Şimdi bu bizim ilk örneğimizin grafiğiydi. Geçelim aslında ikinci örneğe. Bakalım buradakilerin hangileri siliniyor. Silinmezse de zaten siliniz. Evet, bakın burası da gidecek. Şöyle alalım. Şuradaki ifadeleri hepsini bir silmeye çalışalım. Aslında silmesek de olur çünkü silemeyeceğim ama. Neyse, buradakiler bu şekilde kalsın. Aslında boş verin, ne olacak? Hiçbir şey fark etmez. Sadece üstünü kapatırız. Aslında bolca da yer var zaten. Şimdi şöyle bir alalım. Şuraları, pardon, şu şekilde bir kapatalım. Deneyeceğim.
Hı, evet aslında neyse biraz daha idare eder ama kötü gözüktü, o yüzden kalmasın. Neyse boş verin, zaten bolca yer var. Şimdi bizim ikinci örneğimize geçmeden önce de bir yorum yapmamız lazım. Şimdi bir önceki grafikte, bakın bir önceki grafikte sildim ama şuradaki grafikte aslında şuradaki diferansiyel denklemin bir eğim alanı ve çözüm eğrileri olduğunu biz baştan beri biliyoruz. Ama burada dikkat etmeliyiz ki aslında bizim x değerimizin artı sonsuza giderken, bakın artı sonsuza giderken tüm çözüm eğrileri integral çarpanı açısından c'nin sıfır olduğu, yani c sıfır eşittir y x eşittir iki olacaktır. Bu da şeyde buralar götürecektir. C eşittir sıfırda karşılık gelen y x eşittir iki çözüm eğrisine yaklaşacaktır. Bu aslında bir sabit çözümdür ve biraz da şuradan notlarımdan okuduğum için buradaki diferansiyel denklemin bir denge çözümü olarak adlandırılacak. Denge çözümleri aslında bu tip çözümlerdir. Ve y x'te, yani x sıfır iken y sıfır eşittir iki başlangıç koşulu gibi bir başlangıç koşulunda tüm x'ler için yx eşittir iki olmak zorunda. Çünkü ben buraya hangi x'i koyarsam benim çıktım bunu alacak. Bir dakika, y yapamıyorum. Ee, sürekli ilk olacak. Çıktım bu. Fonksiyonumuzun de sebebi bu. Bunun olması gerektiriyor. Ve aslında böylece de çözüm değeri daima başladığı gibi kalıyor. Bakın salınım yapıyor dedik biraz önce. Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Bu böyle bir şey. Şimdi yine biraz önceki gibi gitmeyecek ama bir silmeye çalışayım. Evet, böyle iyi. Sonra bakalım diğer çözümümüzde neyi başaracağız. Aslında o da oldukça zor bir şey değil zaten. Oldukça güzel bir şey. Nasıl desem biraz farklılaşacak ama yine de deneyeceğiz elbette. Şuraları bir silmeye çalışayım. Ha evet, şimdi sildim. Evet, şimdi diğer örneğimize geçelim. Bu da bir, öyle bir örnek olacak. Şöyle örnek diyelim. X çarpı y üssü x eşittir x kare artı üç y ise, bakın üç y ise buna bir başlangıç koşulu uygulayalım. Y üç eşittir iki ve x sıfırdan büyük koşulları koşulunda koşullarında y x nedir diye sorulsun bize. Evet, aslında bildiğimiz metotlar. Şimdi şunu alalım, şuradaki ifadeye götürelim ve her tarafı x'e bölelim. Bakıyorum ki aslında lineer diferansiyel denkleme uymuyor. Bu sebepten ötürü uydurmaya çalışacağız. Attık. Eksi üç bölü xy. Evet, bizim denklemimiz buna dönüştü. O zaman integral çarpanı olan mu x'imiz, buna bazıları x, i, x de denebilir, haberiniz olsun diyebilir. Şu olmaz mı? Eksi üç zaten Sabit. Dx bölü x. Ondan sonra şuradaki ifade e üzeri eksi üç ln mutlak değer içerisinde x olacak. Ancak bizim x'ten büyük mutlak değeri silebiliriz. Burası kuvvet olarak geçebilir. Komütasyonumuz bu şekilde olacak. X üzeri eksi üç. Evet, bu şekilde. Çözümümüzü bir bulduk. Şöyle alalım. Sonra metot gereği her yerde çarpacağız. Ben pratiklik olsun diye onları yazmadan direkt integral formülüne geçeceğim. O da şu. Denklemde zaten şununla çarptığımızda sürekli ama sürekli zaten y x ile türevi oluyor. İki tarafın integralini alacağız. Şu olacak. Yx bölü x küp eşittir integral içerisinde x kare ile çarpımı. X, çünkü x kare kaldı. E, ben zaten şunu biliyorum. X kare, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Biz x bölü üç ile çarpıyoruz ya iki tarafın. X kare bölü üç olacak. Şurası. Pardon, x kare bölü diyorum. Şunu unuttum. X kare değil. İki tarafı x'e bölüyoruz ya. Burası otomatik olarak şuradaki ifade x'e eşit oluyor. X kare bölü x. O zaman bunu bir daha çarptığımda x bölü x küp olacaktır. Burası zaten hepimizin bildiği bir şey. Çarpı dx. Şimdi şurası x üzeri eksi iki dx. O zaman ben bunun üstüne arttırıyorum. Eksi iki artı bir eksi birdir zaten. Sonra yeni üste böldüm bu. Yani aslında eksi bir bölü x'miş bizim buradaki ifademiz. Denklemi aslında bulduk. Sonra bunu karşıya da atıyorum. Ha bir de pardon artı c'miz var. Karşıya da atıyorum. Yx eşittir. İşte burası eksi x üzeri eksi bir olduğu için üç eksi bir olacak. Eksi x kare. Artı c çarpı x küp. Tamam, oldukça basit. Biz bulduk burayı, denklemimizi. Ama bizden bunu istemiyor ki. Bizden y eşittir, y üç eşittir iki başlangıç koşulunu istiyor. Bu sebepten ötürü buradaki ifade ikiye, yani y yerine, y yerine iki, x yerine de üçü koyacağız. Zaten bunlar c'leri bulmamız için, yani sabitleri bulmamız için varlar başlangıç koşulları. O zaman hemen yerine koyuyorum. E, x yerine üç demiştik değil mi? Şurası eksi dokuz artı c çarpı yirmi yedi. Karşıya attık, artı on bir olur iki artı dokuzdan. Sonra yirmi yediye böldük. C'miz bizim on bir bölü yirmi yedi olur arkadaşlar. Burası şöyle alalım.
O zaman direktman yerine de koyalım. Şimdi yerine koymadan önce de şunu hali hazırdayken bir göstereyim grafiğini. Neydi burası bizim? Şuna benzeyecek. Aynen bu. Şöyle alalım. Bizim şuradaki denklemimiz aslında. Bakalım doğru muymuş? Evet, bu şekilde. Bu şekilde bir salınım gerçekleştiriyor. Eksi on ile artı on arasında. on bir bölü yirmi yedi zaten bir tam değildir. Bu sebepten ötürü şuradaki değerlerde, bakın şuradaki değerlerde olacak ki, ki bunu zaten böldüğünüzde o tür bir şey e, çıkıyor. on bir bölü yirmi yediyi isterseniz bölün. Nerede olacağını biz buradan rahatlıkla saptayabiliriz. Bakın şuradaki böyle bir değer olacak. Tam eksi değil de şöyle arttıralım. Evet, buralarda tam bir de değil, bir ile sıfır arasında sağa doğru kayacak bir şekilde, şekilde olacak. Burası on bir bölü yirmi yedi olduğunda. Ki, ki aslında bunu oynattığımızda bu genel çözümde şu oluyor bizim denklemimiz. Yx eşittir. Bu sefer x kare ortak çarpan parantezine alacağız. Ya da daha doğrusu şöyle almadan da yazalım. Artı on bir bölü yirmi yedi x küp. Zaten burası şu şekilde yazılabilir. X kare ortak çarpan parantezine aldığımızda da yx'imiz x kare çarpı on bir x bölü yirmi yedi eksi bir olur. Şöyle de düzgün bir şekilde yazmaya çalışayım. Evet, bu aslında bizim özel çözümümüz. Bakın, özel diyorum. Özel çözüm. Biraz önce dediğim yorumdan katacak olursak da özel çözümümüzde bakın şöyle bir denklem elde edilecek. on bir x dedik. Bakın dedim ki sağa doğru kayıyor. Buradaki değerlerimiz hepsi aynı. Bak bir nokta işte şey tam okuyamadım. altı yüz otuz altı ile buradaki değer. Sabit, e, sabiti bulduğumuz için de böyle bir denklem e, olacak. Sabit yani salınım yok. Böyle bir denklemle, daha doğrusu grafik olacak. Evet. İntegral çarpanını, integral çarpanını da kapattık. Bir sonraki videoda da yine e, önemli lineer, e, lineer diferansiyel denklemler ile ilgili önemli bir yerden, önemli bir konudan devam edeceğiz.